Keşke ses olsa. Ama sesli olması lazım çünkü video içine sesi gidiyor.
Başkasına girdim. O az önce kullandığımız değil bu.
Arkadaşlar. Ve işte videomuz var. Ama yine de duyuyorlardı.
Yok. Şu an ses kapalı.
Güzel bir yapta size güzel bir oyunlarımız olacak. İşte videoları izleyin, beğenin.
Bu arada senin o sesin videoda hiç çıkmaz.
Evet. Ama diğer videoya gelirsek biz susacağım. Çünkü orada gerçek ses oluyor. Konuşursam da arkadaşlarım izler. Sonra video mu çekiyorsa diyorlar.
<laughs>
Çok güzel bir video yapıyoruz. Eğer videoları daha çok izlerseniz bize bizi göstereceğiz. Kısa videolar yapacağız. Ne mi?
Yok.
Yaparız ya. Yüzümüzü gösteririz yani. Göstermezsek böyle alırız. Göstereceğiz.
Out of my way!
Yapıyorsun abi. Anneannem gidiyor dedi.
Hmm.
Üç kalacaktı. 1, 2, 3, çok az. Bu fotoğrafta bir gün olmuştu ya bir keresinde dedi annem.
Hı hı.
Var burada. Burada çarpı çevirmek var. Birazcık şey öğreniyorduk. Değil mi?
Hı.
Abi birazcık da harfler falan öğreniyorduk siz. Değil mi?
Hı.
Bu dersleri orada kolaydı. Bu ders zor. Burada çok şeyler öğrenebiliriz. Ahmet'imle beraber. Ama hala alışmadı. Öğretmen daha çok geldikçe sevgisiz oluyor. Sonra
Çok bile sevgi veriyor sana o öğretmen. Neyi az?
bak kızınla bile çalıştı kızınla. Daha bakarız. Sen yap. Aa dur Tuğra'nın içine böcek kaçmış. Bak.
Hmm.
Bak.
Hı. O böcek kaçmamış. Tamam söyleyeceğim.
Bir anne. İçinde bir anne.
Sonra bir şey yok orada. Yalan söyleme. Dışarıda olduğu görünüyor.
Sen girdi. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 4, 1, 6, 10, 10, 10, 10.
Ne içinde lan? Sümüğünü sürmüşsün.
Hayır bu çünkü yapıştırıcı. Bu yapıştırıcı.
Nereden buldun?
Üstüm kirlendi.
Nasıl kirlendin?
Nasıl oldu?
Bir şey olmadı.
Zaten kirliydi bu.
Satın aldığında mı kirliydi?
Biraz. En son giymiştim uzun zamandır. Şurada bir şey dökülmüştü bunu. O zaman Bursa'da giydim. O zaman biz sürekli kuzenimle uyurduk. Kuzenimle sarılıp uyurduk birlikte.
Hmm.
Sonra da sabah erken kalkıp acıktığımızda elma yerdik. Elma bitince de
Kaka yerdik.
sonra elma yoksa da
Sonra da bok yerdik. Elma yoksa bok yerdik.
ya elma yoksa bir şey yer.
Kaka yerdik.
Elma yoksa biz başka bir şey yerdik.
Bok mu?
Armut. Armut yerdik sonra.
Yeri yuvarlıyor mu? Orkaları orkala mı?
A mı? Ballerina cappuccina li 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 la la okala okala cappuccino A mı?
Karpuzlu karakter neydi?
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Hiç öyle bir karakter görmedim. Çünkü.
Karpuzlu karakter vardı ya böyle. Öyle
Onlar öyle mi? Karpuzlu mu onlar?
Karpuzlu bir tane vardı ya.
Bilmiyorum valla. Ben
Karpuzu çok seviyordu. Karpuza dönüşmüştü. <coughs> Bir tane hayvan karpuz yiyordu ya.
Vallahi ben bilmem kardeş.
Ben evet, sakız yerdik.
İstakoz mu?
Ben sakız yiyorum.
Sakız.
Evet.
Yerdiniz.
Evet.
Derdiniz. Değil mi sonra?
Evet. Amca bu kaç lira?
15.
10 10 10.
Öyle bir sayı yok ki. Bu ne? Bu ne?
<laughs> Hayır öyle değil.
Böyle bir sayı mı var?
Bir yapıyor sonra 10. 10. 10. 10.
O sıfır lan.
10.
10 bu. Bu sıfır.
Ha. 1 0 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
Kakan kadar eder. Kakan kadar eder. Söyledim ya, kakan kadar eder.
0 0 0 50.
Evet.
Virginia Highway.
Tamam.
Gidelim.
Uyuyunca kadar kızım içemedi ne yapardık sonra Medine kardeşi uyanınca
Kaka.
çok oluyordu, bizi dövüyordu.
Aa, öyle mi?
Dövüyordu ya. Kumandayı dedim kafasına bir geçirdi. Öbür kafasına. Kötü acıttı.
Hı.
Ay, kardeşimden kaç eğer görüyorsan. Çok kötü birisi.
Ne yapayım?
Şeytan.
Ne yapayım?
Onu ben yukarıdan düşürdüm. Bacağını acıttı.
Hı.
Kardeşimle çok kavga ediyorlar. Ayrılıyorlar. Medine ile biz ayrıldık onları. Ne yaptık söyleyeyim mi? Yatağın altına düşürdük. Örtüyü kapattık.
Hı.
Dudağından öptük. Kardeşi oldu.
Hı. Nefret.
Sonra bak böyle. Bak böyle.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Geç buraya. Sonra da zıplardık yatağdan.
Kaka yaptık.
Zıplardık.
Yatorda. Yok yorganda.
Abici sizi böyle şey vardı ya. Asansör gibi. Böyle. Açıp kapatıyor.
Hı?
Biz ona giriyorduk. Asansör yapıyorduk. Asansör kalmıştı. Medine hasta kızmış. Ben ona ilacını verdim. O da bebeğe bana yemeğe verdi. Benim eşyam olmadığı için. Biz bebekliğimiz vardı kucağımızda.
He sonra?
Asansör düştü.
Aa, oh my baby. Oh my baby. Oh my baby'ler sizi. Siz nasıl oh my baby'ye dönüştünüz? Oh size. Oh. <laughs> Size.
Tada. Tada.
Kaka.
Bir de biz kuzenimle ne yapardık söyleyeyim mi? Hatta o beni kucağına alırdı, sonra yanağından öperdi beni.
He?
Sonra o da beni korkuturdu, yukarıya, en yukarıya kaldırırdı.
He? He. He.
Sonra ben bu inekten korkardım. Bir de çıplaklar.
Çıplak. Çıplak yani.
Hiç de çıplaklar.
Elephant.
Beton çıplak.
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 Sen çıplaksın. İstediğin kadar güzel. Çıplak Tuana. Çıplak Tuana. Çıplak Tuana.
Siz de kimsiniz? Bu parkların işi siz misiniz?
Ben onun kakası oluyorum.
Aa. Biliyorum, yanlışlıkla elimden kaç. Kaç. O gözünü mi?
Evet.
Aman.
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 Aman istem.
Aman. 1, 2, 3, 4, 4. İnek kurtu nasıl dönüşüyor bakalım mı? Canavar gibi dönüşüyor.
Ha? Kim savu? Savu. Den den den. Den den. La la la. Black. No no no. No no no.